Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Umarım beni net olarak görebiliyorsunuzdur çünkü kendimi çekiyorum. Ama yapmıyorum. Her neyse, o ergen, o gerizekalı sana sesleniyorum. Video çekmek için atletle geziyordum, atletimi çıkartıp tişörtle gezdim demişsin. Gerizekalı, ben de sırf video çekmek için sakallarımı kestim. Şimdi sen düşün. Amına kodumun götü. Beni Diyanet İşleri'ne şikayet etmişsin. Sen kimsin beni Diyanet İşleri Bakanlığı'na şikayet ediyorsun? Kimsin? Kimsin sen? İstersen git Milli Savunma Bakanı'na şikayet et. Diyanet İşleri Bakanı kim lan? Kime şikayet ediyorsun sen beni? Kim ki o? Ne görevi var onun? Ne zannediyorsun sen kendini? Allah ergeni bile bana diss atmışsın. Ha? İlla burada kolun bacağın mı kesin var? 200 verdik götü kalktı lan. Ne öyle öyle işte MSN'den kardeşim kardeşim falan. Kardeşim kardeşim dersiniz, versek nefesi sikersiniz. Amına kodum. Tipe bak lan. Tipini siktiğimin tipine bak, bir de gelmiş bana burada atar yapıyor kodumun ergenine bak lan. Bundan sonra ayağını denk al. Ayağını denk al. Ayağını yorganına göre uzat. Sen kiminle uğraştığını daha bilmiyorsun. Ben Justin Bieber hayranlarını, One Direction hayranlarını sikip çoğaltmış adamım. Sen kimsin? Kimsin sen? Lavuk. Topik. Kopuk. Uçuk. Çılgın. Crazy. Kimsin sen?